Brawl Stars'ın yepyeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gale'la ilgili yeni bir fikir var aklımda. Kader çarkı çevireceğiz. Kader çarkına 1 ile 10 arası sayılar yazacağım. Örneğin 4 çıkarsa tek hesaplaşmaya gireceğim ve 4. olmaya çalışacağım. Tabii ki dediğimiz tutmazsa ceza olarak kutu açacağız. Kader çarkı serimizin ilk videosu şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Döndürüyorum, bakalım kaç çıkacak. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu seride önemli olan söylediğimiz puanı tutturmak. Farklı bir puan tutturmanın hiçbir mantığı yok. 10. yazıyorsa 10. olmak zorundayız. 1. olsak bile cezamızı çekeceğiz. İş geldi ve maça giriyoruz arkadaşlar. Maç bulundu. Hemen girelim. Birkaç tane kutu toplayalım. Ondan sonra ölmemiz lazım. Hemen kişi sayısı azalabilir. 5 biraz riskli rakam. İlk 3 aslında daha kolay tutturuluyor bu puanlarda. Şöyle adam kaçtı bizden, herhalde fazla bir oynamayı bilmiyor. Hemen keseceğim bunu. Şu kutuyu da alacağım. Bu arada bir kişi daha kesildi. 8, bir kişi daha gitti. 7'ye indi arkadaşlar. Ortaya doğru gideyim, adam bulayım. 2 kişi daha öldüğü zaman benim ölmem lazım. Bu ne ya? Hemen 4'e indi takım ya. Arkadaşlar bu görev başarısız oldu. Bir anda takım 4'e indi. Hiç anlamadan. Ben maça devam edeceğim. Görev başarısız oldu zaten. En azından birinci olup kupa kazacağım. İyi de vuruyorum ha. 1800 vurdum. Şuna bakalım kaç vuracağım. İki tane top ateş ettiği için 1300 vurdu. Oo, güzel vuruyorum. Şunu da keseceğim. Acaba bunların hangisi benim görevimi engelledi? Onu bulup keseceğim. Görsem keserdim. Videonun geçmişinden bakacağım ben ona. Şunların ikisini de keseceğim. Bunlara kalmasın birincilik. Beni sinir ettiler. İlk görevden başarısız olduk bunların yüzünden. Arkadaşlar ikinci göreve geçelim biz. Şöyle direkt çıkayım. Bu arada 100 puan geldi. 100 yıldız puanı geldi. Onu da çok seviyorum arkadaşlar. Birkaç gün sonra sezon sıfırlanacak. İlk cezamızı çekelim bakalım. 2 tane yazdı ya. Hiçbir şey çıkmadı bundan. Neyse, çarkı çevirmeye devam edelim. Hemen bastım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım kaç yazacak. 2 mi yazacak ya? Acaba 3 mü 2 mi? 3 yazdı arkadaşlar. Hemen girelim maçımıza.
Hızlı bir şekilde maçı bulduk. Arkadaşlar köyde olduğum için biraz internette sıkıntı yaşayabiliyorum. Özellikle videoma gelmek isteyen arkadaşlar da oluyor ama köyde olduğum için yapamıyorum. Çay toplama işim var, biraz sürecek. O bittikten sonra muhtemelen gelirsem sizlerle beraber de video çekeceğim. Sizlerle beraber oynamayı zaten çok seviyorum. 1365 güzel vuruyoruz aslında. Bir kişi de izliyormuş. İzleyen kişiye selam olsun. Sprout'u mu kovalasam? Kutu daha değerli. Onu da kessem bir tane gelecek zaten. Bunu da keserim. Bundan da bir tane gelir. Sprout şuradaydı. Öbür tarafta da Gale var. Bu arada arkadaşlar Gale'la maça girdiğiniz zaman takıma fazla Gale geliyor. Normalde girmediğiniz zaman pek denk gelmiyor. Şunu kesebilir miyim? Adam ultisini attı. Ben otomatik atınca ultiyi böyle oluyor arkadaşlar. Direkt tuşa basınca böyle oluyor. Dedim o herhalde adamı atar, gitti kutuya attı yani. Neyse önemli değil. İlk üçe de pek bir şey kalmadı. İki kişi daha ölecek. Şunu kesmem lazım burada. Kestim arkadaşlar gördüğünüz gibi. O da intihar ediyor. Niye intihar etti anlamadım. Yaşı da gençti halbuki. Şuna öleceğim ya. Gel bakayım şuraya. Yanlışlıkla adamın yeteneklerinden kaçıyoruz <laughs> arkadaşlar. Gel öldür kardeşim ya. Öldürsene. Adam öldür diye gidiyor mu öldürmüyoruz. Sprout ondan iştahlı çıktı ya. Neyse bu görev de böyle başarılı oldu. Bir sonraki görevimize geçelim. Hemen çark çevirme ekranını açıyorum izninizle. Hemen basayım bakalım bu sefer kaçıncı olmak çıkacak. Üçüncü mü? Dört. Dördüncü mü çıktı ya? Bakalım. 5 yazdı. Neyse 5. olma. Az önce de 5. olma gelmişti. Onu yapamamıştık ama bunu yaparız herhalde. Bakacağım bir. Oyunun gidişatı ne gösterecek o da belli olmuyor. Biraz riskli. Adam bulup ölene kadar 4'e iniyor takım. Karşıya da Sprout geldi, Gale geldi. Sprout'a nereden aklım gittiyse. Adam biraz iyi çıktı herhalde. Biraz kötü oynar diye düşündüm açıkçası.
Ultiyi yine aynı otomatik bastım ya. Ya adam atar zannediyorum, kutu oradan çıkıyor. Nereden işi varsa kutunun. Arkadaşlar bu arada Gale kutunun arkasına saklanıyor. Hasarları kendi yemiyor farkındaysanız. Ama bize sökmez. Hemen şuradan alayım şunu. 8 kişi kaldı takımda. Şunu da kesebilir miyiz? 7'ye iner mi derken adam bizden daha fazla can götürdü. Ben kaçayım en iyisi. Kaç kaç kaç. <laughs> Uzaklaşmam lazım. Şu kutuyu ona bırakmasak iyiydi ama o kutuyu bize bırakmaz o. Karşıda da aynı karakter olunca arkadaşlar kutu almak gerçekten ölüm. Çünkü ikinizin de bütün yetenekleri aynı. Adam kutunun yanında canı fazlaysa kesinlikle alamıyorsunuz yani. Bir de yükü fazlaysa. Takım 5'e indi. Benim ölmem lazım şimdi. Öldür bakayım. Hadi öldürsene ya. Bu görevi de başarılı bir şekilde bitirdim gördüğünüz gibi. 3'te 2 gidiyoruz. Bir sonraki göreve geçeceğiz. Hemen çark ekranını geri açıyorum arkadaşlar. Bu arada 15.172 kupa olmuşum. İyi de kupa kasmışım. Bakalım kaçıncı çıkacak bu sefer? İkinci mi çıkacak? Hadi ikinci çıksın ya. Bir kere de ikinci olayım. Yine mi üçüncü ya? 5-3-5-3 şeklinde gittik. İyi, peş peşe aynı rakam gelmedi en azından. Hemen başlıyoruz. Piper var. Piper'ı da severim aslında. Oynamayı sevmem ama Piper videomu bilenler bilir arkadaşlar. Boss bizi kovaladı. Bir saate boss kesemiyoruz. Adamlara 10 tane atıyoruz. Bir tanesi denk gelmiyor. Çok acayip bir maç olmuştu. Sırf 500 kupa serisine devam ettirmek için kastım onu. En son zaten onu kastım ama şu an Gale açıldığı için Gale'ı kasacağım. İzleyenler bilir. O Piper kardeş biraz sakin ol ya. Bakın arkadaşlar Piper'ı nasıl kesiyorum. O ultiyi attığı an tamamen savunmasız. Bir de sizin üstünüze doğru geliyorsa tamam. Şu ultiyi atmam lazım buna. Bunu arkadaşlar duman olduk ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben onu keserim zannediyorum, adam bir anda duman etti bizi. Neyse cezamızı çekelim. Kutumuz var gördüğünüz gibi ama şu bir 200 altını alacağım. Bir de rozeti alacağım. Bu arada 2-3 tane rozet açıldı Gale'la ilgili. Şimdi hemen büyük kutumuzu açıyorum. Bu cezamız olan büyük kutu. Buraya kadar gelmişken diğer ikisini de açıyorum arkadaşlar. Savaş kutusuyla 75 puanı. Puanı da Gale'a vereceğim. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kenardan açılan videolardan da diğer serilerimizi izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Steady wins the race. <laughs>